Uy havar. Yangınlar, kahpe fakları, korku çığları, veyrin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay vay. Pusatsız, duldasız üryan, bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan, lo kimin yurdu, he canım. Çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımın şakına, vurur çakmak taşı kayalıklarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şahmurat suyu kan akar ve ben şairim.